Merhaba arkadaşlar, bizim konumuz hasta hakları ve acil sağlık hizmetleri ile ilgili mevzuat. Giriş olarak sağlıklı yaşamak her insanın isteğidir ve aynı zamanda anayasal bir haktır. Dünya Sağlık Örgütü Anayasası'nda yer alan tanıma göre sağlık sadece hastalık ve sakatlık halinin olmayışı değil, bedensel, ruhsal ve sosyal yönden tam bir iyilik halidir. Has, e, sağlığın ulaşılabilir en yüksek seviyesine ulaşmak, ırk, siyasi görüş, ekonomik ve sosyal konumu ne olursa olsun tüm bireylerin temel hakkıdır. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın elli altıncı maddesinde yer alan sağlık ile ilgili hükümler şu şekildedir. Herkes sağlıklı ve dengeli bir çevrede yaşama hakkına sahiptir. Çevreyi geliştirmek, çevre sağlığını korumak, çevre kirlenmesini önlemek devletin ve vatandaşların ödevidir. Devlet herkesin hayatını beden ve ruh sağlığı içinde sürdürmesini sağlamak, insan, insan ve madde gücünde tasarruf ve verimi artırarak işbirliğini gerçekleştirmek amacıyla sağlık kuruluşlarını tek elden planlayıp hizmet vermesini düzenler. Devlet bu görevini kamu ve özel kesimlerdeki sağlık ve sosyal kurumlarından yararlan, yararlanarak onları denetleyerek yerine getirir. Sağlık hizmetlerinin yaygın bir şekilde yerine getirilmesi için kanunla e, genel sağlık sigortası kurulabilir. Hasta hakları ve acil sağlık hizmetleri ile ilgili mevzuatların değerlendirildiği bu bölümde öncelikle dünya hasta hakları, e, dünya hasta haklarının gelişimine değineceğiz. Daha sonra Türkiye'de hasta hakları ile ilgili sağlık mevzuatının oluşturulması ile ilgili tarihsel süreç ele alınacaktır. E, Hasta hakları ile, hasta hakları ile ilgili mevzuat. Hasta hakları insanların sağlık hakkına dayanır. Hasta hakları ile ilgili mevzuatı incelemeye başlamadan hak kavramının tanımının yapılması yararlı olacaktır. Hak sözcüğünün gerek günlük e, konuşma dilinde gerekse felsefe ve hukuk terminolojisinde farklı anlamları bulunmaktadır. Türk Dil Kurumu'na göre hak kelimesi adalet, hukukun gerektirdiği veya birine ayırdığı şey, kazanç, dava veya iddiada gerçeğe uygunluk, doğruluk verilmiş emekten doğan manevi yetki, e, pay, emek karşılığı ücret, doğru, gerçek anlamlarını taşımaktadır. Sağlık hizmeti almakta olan bireylerin sağlık personeli ve sağlık kurumlarının karşısında sahip olduğu, oldukları haklar hasta hakları olarak tanımlanmaktadır. Sağlık hizmetlerinin de sağlık hizmetlerinin sunumunu ve e, hekim hasta ilişkilerini güçlendirmek için hasta haklarına hem sağlık çalışanları hem de hastaların sahip çıkması gerekmektedir. Hasta hakları kavramının gelişimi. E, hasta hakları Kavramının gelişimi ilk olarak bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Amerika Hastaneler Birliği Hasta Hakları Bildirgesi ile Amerika Birleşik Devletleri'nde ortaya atılmış olup daha sonra bin dokuz yüz seksen bir yılında Dünya Tabipler Birliği Lizbon Hakları Bildirgesi, bin dokuz yüz doksan dört yılında Amsterdam'da Avrupa Hasta Haklarının Geliştirilmesi Bildirgesi, bin dokuz yüz doksan beş yılında Dünya Tabipler Birliği Bali Hasta Hakları Bildirgesi gibi uluslararası bir, e, uluslararası birçok bildirge, bildirge ile ilerlemesini sürdürmüştür. Türkiye'de sıfır bir sıfır sekiz bin dokuz yüz doksan sekiz tarih ve yirmi üç bin dört yüz yirmi sayılı resmi gazetede yayımlanarak, e, yürürlüğe girmiş. Sıfır sekiz sıfır beş iki bin on dört tarihinde değişikliğe uğramış olan Hasta Hakları Yönetmeliği, hasta haklarını somut olarak göstermek ve sağlık hizmeti verilen bütün kurum ve kuruluşlarda, e, haklarını somut olarak göstermek, sağlık hizmeti verilen bütün kurum ve kuruluşlarda, e, sağlık kurumu ve kuruluşları dışında sağlık hizmeti verilen durumlarda herkesin hasta haklarını faydalanabilmesine, hak ihlallerinden, e, korunabilmesine ve gerektiğinde hukuki korunma yollarını fiilen kullanabilmesine dair düzenlemelerini yapmak amacıyla yayınlanmıştır. Yönetmelik, e, sağlık hizmeti verilen resmi ve özel bütün kurum ve kuruluşları, bu kurum ve kuruluşlarda veya bunların dışında hizmete katılan her kademe ve, e, ünvandaki ve hizmetten yararlanma hakkı olan bütün bireyleri kapsamaktadır. E, yönetmelikte hasta, sağlık hizmetinden yararlanma gereksinimi, gereksinimi olan kimse olarak tanımlanırken, hasta hakları ise fertlerin sadece insan olmaları nedeniyle sahip olduğu ve Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, uluslararası antlaşmalar, kanunlar ve diğer mevzuat ile teminat, e, teminat altına alınmış haklar olarak tanımlanmaktadır. Yönetmelikte hasta haklarının neler olduğu, sağlık hizmetlerinden faydalanma hakkı, sağlık durumu ile ilgili bilgi alma hakkı, e, hasta haklarının korunması, tıbbi müdahalede hastanın rızası, tıbbi araştırmalar ve diğer haklar, e, sorumluluk ve hukuki korunma yolları başlıkları altında yer almaktadır. Hasta Hakları Yönetmeliğinde her bir başlık altında hasta hakları ile ilgili çeşitli düzenlemelerin yer aldığı elli bir madde bulunmaktadır. Yönetmelikte değinilen hasta hakları ile ilgili temel konu başlıkları şu şekildedir. Sağlık hizmetlerinden faydalanma hakkı, sağlık durumu ile ilgili bilgi alma hakkı, hasta haklarının korunması, tıbbi müdahalede hastanın rızası, tıbbi araştırmalar ve diğer haklar olmak üzere başlıkları var. Bunların devamını Leyla arkadaşımız anlatacak.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Leyla. Ben size sağlık hizmetlerinden faydalanma hakkından bahsedeceğim. Bunu birkaç başlık altında göreceğiz. Birincisi, adalet ve hakkaniyete uygun olarak faydalanma. Hasta, sağlık hizmetlerinden ihtiyaçlarına uygun olarak faydalanma hakkına sahiptir. Bu hak, sağlık hizmeti veren bütün kurum ve kuruluşlar ile sağlık hizmetinde görev alan personelin adalet ve hakkaniyet ilkelerine uygun hizmet verme yükümlülüklerini de içerir. İkincisi, bilgi isteme. Hasta, sağlık hizmetlerinden nasıl faydalanabileceğini konusunda bilgi isteyebilir. Verilen her türlü hizmet ve imkanın neler olduğunu, hastaneye girdiğinde ben hangi sorunla karşılaşacağım ya da benim tedavi sistemimde ve te- tedavi yöntemlerimde tedavi sırasında neler olacağını hepsi hakkında bilgi isteyip bunun hakkında bilgi toplayabilir. Bu onun en doğal hakkıdır. Bundan dolayı sağlık kuruluşlarında bilgilendirici tabelalar, broşürler ve işaretler bulundurmak gibi tedbirler almak zorundadırlar. Şöyle düşünün arkadaşlar, bir hastaneye gidiyorsunuz, sevk edilmişsiniz, hiç tanımadığınız bir şehir, bilmediğiniz bir hastane, yolunuz düştü. Yanınız, siz veya her yakınınız hasta. Bundan dolayı bir hastaneye giriyorsunuz. Hastanede hangi e, polikliniğin, servisin nerede olduğuna dair hiçbir fikriniz yok. Bakıyorsunuz, e, bakıyorsunuz hiçbir hiçbir fikriniz yok, bilmiyorsunuz tabii. Bu mesela şöyle düşünün, hiçbir tabela yok, hiçbir işaret yok, hiçbir yazı, broşür, elinize dair ya da orada bulunabilecek, bilgi alabileceğiniz hiç kimse yok. Böyle bir durumda çok zor durumda kalırsınız değil mi? İşte bundan dolayı hastane yönetmeni, yönetimi şöyle düşünür. Ya ben bu şuraya bir tabela koyarsam ya da ben neyin nerede olduğuna göstere, gösterecek bir broşür, bir işaret koyarsam hem benim için hem de benim hastalarım için daha kolay olur ve böyle bir yöntem, böyle bir yöntem almak zorundadırlar. Hem kendileri için hem de hasta için çok güzel bir önlem oluyor. Onun, e, üçüncüsü sağlık kuruluşunu seçme ve değiştirme. Hasta kurallara uyulmak kaydı ile sağlık kurum ve kuruluşunu seçme ve seçtiği sağlık kuruluşuna verilen sağlık hizmetinden faydalanma hakkına sahiptir. E, hasta tedavi sırasında tedavi görüyor mesela. Doktor, e, doktor bey, kendi doktoruyla görüşüyor. Doktoru mesela e, sevk, sevk edileceğini söylediği sırasında bunu tüm sorumluluğu hastaya e, ait olduğunu bildiriyor. Çünkü hani orada doktor sevk edilme sistemin, sevk edilme sisteminde her şey uygun görüp bunu sevk edebiliyorsa ondan sonraki doğacak bir tedb- bir sonucu hani doktoru bu bu doktoru bağlamaz. Bundan sonrası hastanın elinde ve hasta kurallara uymak kaydı ile kendi sağlık kuruluşunu seçebilir veya kaldığı bir yerden bir yere sevk edip değiştirilebilir.
Personeli tanıma, seçme veya değiştirme. Ee, şöyle düşünün arkadaşlar, e, hastasınız, hastaneye gidiyorsunuz. Ee, ilk önce o hastane hakkında kim daha iyi, hangi uzmanın hani hangi konularda başarılı olduğunu, ben şu uzmana gidersem şu sonucu alabilir miyim? Ya da ben çok çok iyi bir doktora gözükmek istiyorum ki tedavi sonucum çok çok iyi gelsin, hemen iyileşebileyim diyorsanız, hani personeli tanıma, seçme veya değiştirme hakkına sahipsiniz. Bir diğer başlığım ise arkadaşlar öncelik sırasının belirlenmesini isteme. Şunu şöyle ifade etmek gerekirse arkadaşlar, hastaneye gidiyoruz. Hastane sırasında bir e, ilk önce gideceğimiz yer bizim e, doktorumuzun olduğu bölümdür. Fişimizi alırız, doktorumuzun yanına gideriz, sıramızı bekleriz. Burada öncelik sırasını şöyle olur. Çok çok hayati bir tehlikeniz varsa, hayati bir riskiniz varsa ya da engellilik bir durumunuz varsa bu öncelik sırası her zaman sizindir. Ama böyle bir durum yoksa kendi fişinizle giriyorsanız burada objektif bir şekilde fiş sırasına göre e, bekleyip tedavi zamanı geldiğinde sırayla alınıp tedavi uygulanır arkadaşlar. Diğer başlığım tıbbi gereklere uygun teşhis ve tedavi, tedavi ve bakım. E, günümüzde teknoloji o kadar gelişmiş, o kadar hani büyümüş ki artık modern tıbbi bilgi ve teknoloji, teknoloji çok çok ileride olduğu için teşhisin konulması ve yapılması da hani artık çok basit olmuş. Önceden bir teşhisin konulması, bir tedavi uygulamasını aylarca sürerken şu an tıbbi modern teknolojiyle çok çok ileri olduğu için bu daha hızlanmış ve bundan dolayı da hasta teşhisini veya ya, hastanın yaptığı işte sağlık. Diğer başlık arkadaşlar tıbbi gerekler dışında müdahale yasağı. Teşhis, tedavi veya koruma maksadı olmaksızın ölüme veya hayati bir tehlikeye yol, yol açabilecek hiçbir şeyin yapılması ve talep edilmesi yasaktır arkadaşlar. Yapılamaz. Diğer, şimdi arkadaşlar ötenazi yasağı. Ötenazi bir canlının yaşamına son verilmesidir. Hani ötenazi yasaktır ve bu hak bireyin kendisinin veya bir başkasının talebi olsa bile kimsenin hayatına son verilemeyeceğini belirtmektedir. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Türkiye'de bu yasal değildir. Hani Türkiye'de bu yapılabilir. Tıbbi özen gösterilmesi. Personel hastanın hayatını kurtarmanın veya sağlığını korumanın mümkün olmadığı durumlarda bile onun sıkıntısını azaltmaya veya dindirmeye çalışmaya zorunludur ve gerekli tıbbi özeni göstermesi zorunludur arkadaşlar.
Ee, şimdi arkadaşlar sağlık durumu ile ilgili bilgi alma hakkına geçiyorum. Şimdi şunu şöyle anlatmak gerekirse arkadaşlar, hastaların sağlık durumu ve uygulanacak müdahalelerle ilgili aydınlatılma hakkı vardır. Hasta aydınlatılması hakkına uluslararası belgelerle dikkatle yer verilmiştir. Aydınlatılma hakkı temel amaç hastanın sağlık durumunu, tanısını, tedavisinin gidişini, önerilen tıbbi girişimler ve her bir girişiminin potansiyel risk veya yararları, önerilen girişimlerin alternatifleri, tedavisiz kalmanın sonucu konularında bilgilendirilerek tıbbi müdahaleye serbestçe karar vermesini sağlamaktadır. E, aydınlatma hangi konuları kapsamalıdır arkadaşlar? Aydınlatma, sağlık durumu hakkında, hastalığın seyri ve sonuçları hakkında, uygulanacak tıbbi işlemler ve yararları, hastanın tedaviyi kabul etme, etmemesinin sonuçları, kullanılacak ilaçların önemi ve özellikleri gibi konularda hasta aydınlatılmaktadır arkadaşlar. Hasta haklarının korunması. Bu, bunu da şöyle ifade edelim arkadaşlar. Hastanın mahremiyetine saygı gösterilmesi esastır. Hastanın izni olmadan hastanın şahsi veya aileleri e, hayatına müdahale edilmemesini ve sağlık harcamalarının kaynağının gizli tutulmasını kapsar. Rıza olmaksızın tıbbi amel, e, ameliyeye tabi tutulmama, bilgilerin gizli tutulması. Hasta hak, e, hasta hakları arkadaşlar şöyle düşünürsek, e, hastasınız ve bu sizin tedavi sonuç tedavi süresince istemediğiniz hiçbir şey yapılamaz. Bu ne olursa olsun, tedavi görüyorsanız bunun sonucu ne olursa olsun ben şunu istemiyorum, ben bu tedaviyi istemiyorum diyorsanız kimse sizi o konuda zorlayıp da o tedaviyi yaptıramaz. Ya da sizin sağlığınız bakıyorsunuz çok zor bir duruma, çok kötü bir duruma gidiyor. Bunu ailenizle paylaşmak istemiyorsunuz. Bunu sadece siz ve hekiminiz bilmek istiyorsanız bunu kimse kalkıp da yani gidip başkasına anlatamaz. Bu bir hani bunu siz böyle gizli istiyorsanız bu gizli sürdürülür ve anlatılmaz. Tıbbi müdahalelerde hastanın rızası ve izin. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi hani mesela hasta olduğunuz sıra hastaneye gideceksiniz. Hastane sırasında mesela ameliyat olmanız gerekiyor. Ameliyat olmanız sırasında ilk önce size formlar doldurtulur. Size e, şunun hani o tedavi süresinin nasıl gidileceğine dair, gidişatı nasıl olacağına dair hepsi hakkında bilgi verilir. Bundan sonra sizle konuşulur. Eğer sizin rızanız ve izniniz, izniniz olursa sizi ameliyat ederiz ya da sizinle şu tedaviyi uygularız diye soru sorarlar. Siz eğer isterseniz E, böyle bir e, şey, böyle bir talepte bulunursanız artık siz, e, size karşı yapılan tedavi süreciniz başlamış olur. Eğer mesela şöyle bir durum da var arkadaşlar. Hastasınız. Hani o sıra kendinizde değilsiniz. Baygınlık geçirmiş olabilirsiniz ya da o sıra kendinizde olmayıp hani cevap verme durumunuz yoksa, eğer hasta yakınınız, yanınız, hasta yakınınız sizin aileniz ya da bir akrabanız yanınızdaysa ona sorulur. Hani ne yapması gerektiğini, sonucun ne olacağını böyle konuşulur. Eğer eğer yanınızda değilse, siz tek başınızaysanız sonuç ne olursa olsun böyle bir şart kabul edilemez. Ama hayati riskiniz çok çok zorsa, ölümle sonuçlanıyorsanız ve hiç kimse yanınızda yoksa o sıra hekim e, ameliyatınızı gerçekleştirir. Siz kendinize geldiğinizde durumu size izah etmeye çalışırlar. çalışırlar. E, tıbbi araştırmalar. Tıbbi araştırmalarda rıza. Hiç kimse bakanlığının izni ve kendi rızası bulunmaksızın e, tecrübe, araştırma veya eğitim amaçlı hiçbir tıbbi müdahale konusu yapılamaz. Gönüllünün korunması ve bilgilendirilmesi. Araştırmalarda gönüllülüğün sağlığı, sağlığına ve diğer kişilik haklarına zarar verilmemesi için gereken bütün tedbirler alınır. Zararlar önceden tespit edilmediği takdirde gönüllü rızası bulunsa dahi araştırma konusu yapılamaz. Rıza alınmasının usulü ve şekli. Gönüllünün rızasının maddi veya manevi hiçbir baskı altında olmaksızın tamamen serbest iradesine dayanılarak alınmasına azami ihtimam gösterilir. Tıbbi araştırmalarda rıza yazılı şekil şartına tabidir. Şimdi arkadaşlar diğer haklar, e, güvenliğin sağlanması var, dini vecibelerin yerine getirebilme ve dini hizmetlerden faydalanma, insani değerlere e, saygı gösterilmesi ve ziyaret, e, refakatçi bulundurma, hizmetin sağlık kurum ve kuruluşu dışında verilmesi. Burada da arkadaşlar mesela e, her hep söylüyorum, hep hasta olduğunuz sıra, zaten e, hasta olduğunuz sıra, hastaneye gittiğiniz sıra güvenliğiniz sağlanmalı. Bu zorunludur. Bunu siz iste, e, istersiniz, güvenliğiniz sağlanır. Ya da refakatçi bulundurma mesela. Hastaneye gidiyorsunuz, tek başınıza kalmak istemiyorsunuz. Ben o tedavi süresince boyunca ben yanımda şu insanı istiyorum diyorsanız ona izin verilir ve yanınıza refak-, refakatçi bulundurulur.
Şimdi arkadaşlar konuyu toparlar, toparlarsak eğer, biz size hasta hakları ve acil sağlık hizmetleri ile ilgili mevzuattı bizim konumuz. Biz size şimdi biraz girişten girdik. İşte Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'ndaki yerinden bahsettik. Sağlığın tanımını, sağlığın ne olduğunu, ondan sonra hasta hakları ile ilgili mevzuatı, hasta haklarının hani nasıl bir hastanın nasıl haklara sahip olduğunu, hasta hak kavramının gelişimini, ondan sonra e, hasta haklarının yönetmeliğini, yönetmelikte neler olduğunu, yönetmeliğin amacını, kapsamını, neye dayandırılarak yazıldığını, hangi kanunlar içerisinde olduğunu bahsettik size arkadaşlar. Ondan sonra sağlık hizmetlerinden faydalanma hakkında, bu, bu sağlık hizmetlerinden faydalanma hakkının e, kaç tane başlık altında incelendiğini, hepsinin tek tek neler olduğunu, ondan sonra e, sağlık e, sağlık e, sağlık hizmetlerinden faydalanma hakkında hani nelere dikkat edip etmeyeceğimizi, kurallarımızın neler olup olmadığından bahsettik arkadaşlar. Sağlık durumu, e, durumu ile ilgili bilgi alma hakkına girdik. Ondan sonra aydınlatılma hakkında e, nelere içerdiğini, konuların hangi e, kapsamda yer aldığını, hasta haklarının korunmasını, tıbbi müdahaleler sırasında hastanın rızası olmadan, hastanın, hastanın izni olmadan neler yapılabileceğini, tıbbi araştırmalardan ve tıbbi araştırmalar konusundan sonra diğer haklarda başka başka olarak hastaların hangi haklar olduğunu, bu hakların neler olduğunu ve hastanın her türlü her türlü konuda hastaya değer verildiğini, hastalara birçok yönden çok çok fazla hak tanındığını, bunların hepsinden bahsettik arkadaşlar. Bizim konumuz bu kadardı. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.